MedyaTava TV izleyicileri, Gazze'de İsrail'in amansız saldırıları devam ediyor. Birçok değerlendirmeler, birçok yayınlar yapılıyor. Biz de bugün çok değerli Profesör Doktor İstanbul Kültür Üniversitesi öğretim üyesi Hasan Köni ile konuşacağız. Hoş geldiniz Hasan Bey.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Savaştan sonra Gazze'ye ne olacak? Gazze'deki insanlara ne olacak? Sizin bir öngörünüz var mı? Bu ne kadar bir süre devam edecek? Sizce bu savaş Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'nin toparlanmasının ardından ekonomisini Çin'e dayadığını düşünerekten tekrar harekete geçme planı mıydı? Ve bu nedenle soruyorum, Gazze'de olacak olanlar, oradaki insanların durumu, tutumu, ülkenin varlığı hangi noktada değişir sizce?
Şimdi asıl amaçlarını bilmemiz mümkün değil. Yani olaylar bittikten sonra görebiliyoruz. Çünkü içerideki dokümanları okumamız lazım. Ne gibi kararlar aldılar, ne gibi politikalar yaptılar. Onların da ortaya çıkması biliyorsunuz, olayların aslı ortaya çıktığında 3-4 sene sonra bambaşka bir şey düşünüyorlarmış meğerse. Şimdi burada da çeşitli boyutlara gidebilir. Fakat temel olay şu. Hamas'ı buradan ortadan kaldıracaklar. Öyle o çaba o gösteriyor. Sebebi İsrail'in varlığını tanımıyor. Peki buraya kimi yerleştirirler? Yani toprak ilhak etmelerini hiçbir dünya ülkeleri kabul edemez. Uluslararası hukuka aykırı. Batı yakasındaki Mahmut Abbas grubunu, yani İsrail'in varlığını tanıyan Mahmut Abbas grubunu yerleştirdiler. Netanyahu tahmin ediyorum iktidardan düşer. İçeride reaksiyonlar var.
Ki zaten İsrail ordusunda bile Netanyahu'nun desteklenmediğine dair haberler yapılıyor. Yani İsrail basınında da yer alıyor bu haberler.
Yani ordu onları taşımaktan vazgeçti biliyorsunuz. Onların milletvekillerini bir anayasa mahkemesinin kanun hükmündeki güçlerini değiştiren bir karar alıyordu. O yüzden gösteriler yaptılar. Yani İsrail'de sosyal demokratlar çok yoğunlukta. Yani sol kesimler çok yoğunlukta.
Hı hı.
Zaten yani okumuş insanı çok olan bir millet dünyanın her tarafında bulunabiliyorlar. Şimdi bunu kaldıramadılar. Yani aşırı dincilerin iktidara gelerek diğer alanlardaki Filistinleri atıp onların yerine yerleşme genişliyor, yerleşiyorlar. Böyle bir tavırları var. İşte aşırı sağ İsrail bunu destekliyordu. Bu yüzden aşırı sağın İsrail'den gitmesi gerekiyor bir. İkincisi Filistin otoritesinin Gazze'ye yerleşmesi gerekiyor. Ondan sonra artık bu 48'den beri süre gelen ve Orta Doğu'yu sürekli kana bulayan, yani aşırı sol akımlar oradan geldi. İşte uçak kaçırmalar oradan geldi. Terörizm hareketleri oradan geldi. Aşırı sağ akımlar oradan geldi. Dini akımlarda patlamalar oradan geldi. Ve bölge ülkeleri, Mısır'da dahil, buradan çok ızdırap çektik. İran'daki girişimlerinde Neticesi böyle olmuş olabilir. Bunun artık bir çözüme bağlanması lazım. Çözüme bağlanmasının bir başka nedeni de şimdi petrol ve gaz burada olayların olmasında çok önemli bir roldür. Yani petrol ve gazı kim alacak? Ama önümüzdeki 30 yıl içinde petrol ve gazın kullanması bitiyor. Yani biliyorsunuz iklim değişikliği, yeni enerji kaynaklarının bulunması ve gittikçe elektrikli arabalara dönüş. İşte laser ışınlarıyla bir sürü çözümler var.
Evet. Ya 30 yıl sonra enerji tüketiminde çok net değişiklikler olacak. Petrol ve gaz savaşlarının sona ereceğini söyleyebilir miyiz hocam?
Evet, onu söylemeye çalışıyorum. Ve o zaman bu Orta Doğu çöl bölgeleri biliyorsunuz. Yani buraya geldiklerinde konuşuyoruz. Niye geldiniz kışı buraya? Ya biz kar görmek istiyoruz, kış görmek istiyoruz. O zaman ne yapacaklar? Ha, ona göre işte Suudi Arabistan tavrını değiştirdi. Elektronik sistemli yeni şehirler kuruyor. Yeni enerji sistemleri, güneş enerjisinden laser'a, suyun ayrıştırılması, hidrojen enerjisi falan ona dönüşüyorlar yavaş yavaş.
Hı hı.
Başka ülkelerde de çok petrol bulundu. Amerika petrolü bakıyoruz daha fazla elde ediyor. Kutup bölgeleri eridi, oradan çeşitli madenler ortaya çıkıyor. O halde şimdi Orta Doğu'daki eskiden olduğu gibi petrol için çatışma bir 10-15 sene sürebilir. Ondan sonra çöller ülkesi. Yani onlar da tavırlarını değiştirmesi lazım. Çok önemli bir boyut değil. Zaten su meseleleri var. Türkiye bile kurak bir döneme girdi dikkat ederseniz.
Evet.
Orası daha da kurak bir döneme girecek. Deniz suyunun ayrışmasıyla oraları sulamaya başlayacaklar falan. Şimdi o halde bu tür çatışmaları cesaretlendirmek, bu çatışmalar için dini konuları kullanarak oradaki halkı tahrik etmek döneminin yavaş yavaş sona ermesi gerektiğini ümit ediyorum.
Evet.
Bazı fanatikler kalacaktır. Ve şimdi de bize de tesirleri oluyor. Niye? Gene petrol fiyatları ve gaz fiyatları yükseldi. Oradaki İsrail'in çekişmelerinden ve devlet kurmasından onun fiyatlarını Türk halkı olarak biz ödüyoruz. Bir de bunun üzerine bir çatışmaya girdiğimizi düşünün. O zaman Birinci Dünya Savaşı.
Altından kalkamayacağımız bir sürecin başlangıcı olur.
Evet.
Çok net.
Yani çoklu analiz yapmak lazım.
Evet.
Biz yani kurmay sisteminde çoklu analiz yapılıyor. Bütün bunları içine katarak. Öbür türlü bir takım olaylar.
Tabii.
Şimdi Amerika'nın da içinde ekonomi çok iyi durumda değil. Yani 90 milyar Ukrayna'ya yediriyor. Burası için 100 milyar istedi. İşte 15 milyarı buraya, diğer 64 milyarı Ukrayna'ya, 14 milyarı Tayvan'a falan. Amerika içindekiler de isyan ediyorlar. Ya havalanlarımız, okul sistemlerimiz, yollarımız falan bunlara yatırım yapacağımıza uluslararası alanda hegemonluğumuzu korumak için yatırımlar yapıyoruz. Bir ülkenin tavrı ilk önce halkını beslemek ve korumaktır diye Biden'ın da önümüzdeki seçimlerde Kasım ayında geliyor.
Evet.
Kaybedeceğini düşünüyorum.
Evet hocam, aslında bunu da soracaktım size. Çok teşekkür ediyorum söylediğiniz için. Biden'ı değil de sanki Trump'ı bekliyor değil mi Türkiye? Yani onunla birlikte bir hareket alanı oluşturacak gibi söylemler var. Doğru mu hocam bu öngörü?
Evet, Trump ve Cumhuriyetçileri bekliyor. Trump belki kazanamaz. Bir de Florida valisi var, DeSantis. O da Trump gibi Amerikan Cumhuriyetçisi, yani Amerikan sağında ve bu tür alanlara para aktarmak istemiyor. Şimdi bakın İsveç'i, yani tavrımızı anlatan bir başka konuyu size söyleyeyim. Türkiye Cumhurbaşkanımız İsveç'in üyeliğini kabul için meclise bir nota gönderdi.
Hı hı.
Demek ki Batı'yla çatışmak istemiyoruz. Şimdi Batı'yla çatışmak istemediğimiz bu durumda gidip de Orta Doğu'da Hamas için çatışmaya girip girmeyeceğimizin bir kanıtı olarak ben bunu görüyorum.
Evet.
Yani tutumunu devam ettiriyor ama insancıl açısından çeşitli kınamaları sert bir şekilde yapıyor. Yani diğer bütün insanların yaptığı gibi. O yüzden de belli bir yolda sarsılmadan ilerlediğimizi tahmin ediyorum.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyorum. Değerli bilgilerinizi bizimle paylaştınız, bizleri aydınlattınız. Fikirlerinize tekrar danışacağız.
Estağfurullah.
Çok çok teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle hocam.
Rica ederim. Sağ olun efendim. İyi günler diliyorum.
İyi günler. Değerli izleyicilerimiz, MedyaTava TV gündemi, sıcak gelişmeleri takip etmeye devam ediyor. Görüşmek üzere.